Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin anlatımını yapacağım sizlere inşallah. Beğeneceğinizi umuyorum. Yapımı çok kolay, görüntüsü de çok güzel bir model. Şimdi yapıma geçmeden önce hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Modele gelecek olursak ben modeli 3 numara şişle anlatacağım size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby bebeğini kullanıyorum. Modelimiz 7 ve 7'nin katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Ben 19 ilmek üzerinden sizlere anlatacağım modeli. Başladım öncesinde ben birkaç sıra lastik ördüm. Arkadan da bir sıra ters ördüm arka önden. Ön yüzde modeli size anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım isterseniz. Şimdi ön yüzdeyiz arkadaşlar. Birinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi bana doğru aldım. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi arkaya aldım. 2 tane düz örüyorum. 1, 2. İpi bana doğru aldım. 5 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpi arkaya aldım. Şimdi burada neden 5? Burada 4 tane ters ördük. Kenar ilmeğiyle birlikte 5 oldu. 2 tane düz ördük. 5 tane ters ördük. Yine 2 tane düz örüyoruz. 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber 5 olmuş oluyor. Şimdi arka yüzdeyim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum. Baştan sona kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzde bir işlem yapmıyoruz. İkinci sıradayız ve arka taraftayız. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka sırayı tamamladık. Ön sıraya geldik. Şimdi ön yüzdeyim. Üçüncü sıradayım. Yine kenar ilmeğini örmeden aldım. 4 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. 1, 2, 4 tane ters örüyorum. 5 tane, pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. 5 tane. 2 tane düz örüyorum. 4 tane ters. Kenar ilmeğiyle birlikte 5 ilmek olmuş oluyor burada da.
Kenar ilmeğini düz örüyorum. Üçüncü sırayı da böyle tamamladık. Arka sırada dördüncü sırada yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka sırada hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimiz ters. Ben örüp geliyorum. Şimdi 5. sırada ve ön yüzdeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi bana doğru aldım. Burada 4 tane tersimiz var. 3 tanesini örüyorum. 3 ters ördüm. Burada bir tane tersim var. Bir de şurada iki düzüm bir tanesini şöyle ikisini şöyle sağa doğru kesiyorum. Bir tane doladım. Şimdi bu düzü de bu yanındaki tersle birlikte keseceğim. Düzün yönünü çeviriyorum. Sola doğru kesiyorum. İpi bana doğru aldım. 3 tane ters örüyorum arada. 3 tane tersi ördüm. Yine şurada bir tane tersim var. Bunu yanındaki düzle birlikte sağa doğru şöyle soldan girerek kesiyorum. Bir tane doladım. Bu düz ilmeği de yanındaki tersle kesiyorum. İlmenin yönünü çevirdim. Sola doğru kestim. 3 tane tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi düz örüyorum ve 5. sırayı ön yüzü tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde 6. sırada bütün ilmekleri baştan sona ters örüyorum. Yani doladığım ilmekler de dahil olmak üzere hepsini ters örüyorum. Hiçbir değişiklik yapmadan baştan sona kadar ters. Arka yüzdeyiz arkadaşlar. 6. sıradayız. Arka yüzü bütün ilmekleri ters örüp ön yüze geldim. Ön sıradayım arkadaşlar. 7. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane tersimi ördüm. Şimdi burada bir tane de ters var yine. Bunu yanındaki düzle birlikte sağa doğru kestim. Doladım bir tane. Bir tane düz örüyorum. Tekrar doladım. Buradaki düzle de yanındaki tersi sola doğru kesiyorum. Düz ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini birlikte örüp kesiyorum. Şurayı düzelteyim arkadaşlar. Bir dakika. Bir tane arada tersimi örüyorum. Şimdi yine bakın şu tersle şu düz ilmeği sağa doğru ikisini birlikte örerek kesiyorum. Bir tane doladım. Arada bir ilmek düz örüyorum. Bir tane daha doladım. Şu düz ilmeği yanındaki tersle kesiyorum. Sola doğru ilmeğimin de yönünü çevirerek kestim. İki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğim. Arka sırada bütün ilmekleri ters örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Doladığım ilmekler de dahil olmak üzere arka sırada bütün ilmekleri ters örüyorum. Ben sıramı bitirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Şimdi pardon, iki tane ters ördüm. Buradaki düz ilmeği örüyorum. Bir tane doluyorum. Arada 3 tane düz var. 1, 2, 3 tane düz var. Doluyorum tekrar. Şu düz ilmekle yanındaki ters ilmeği düz ilmeğin yönünü çevirerek birlikte örüyorum. Buradaki haroşalar bitmiş oldu. Yanındaki düzü ördüm, doladım. 1, 2, 3 ilmek ördüm, doladım. Düz ilmeği yanındaki ters ilmekle birlikte sola doğru ilmeğin de yönünü çevirerek kesiyorum. Ters bir tane ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka sırada bütün ilmekleri ters örüyorum. Baştan sona kadar bütün ilmekler ters. Arka sırada arkadaşlar hiçbir işlem yapmıyoruz zaten. Örnek başından sonuna kadar arka sıralar hep ters örülüyor. İlmekler komple ters örülüyor. Şimdi bakın arkadaşlar, modeli bir kere kurmuş olduk. Şu şekilde bakın. Bir kere daha olmazsa tekrar şuradan kurmaya başlayalım. Daha iyi anlaşılır. Ön yüzde dediğim gibi tekrardan hemen şuradan kurulumunu bir tekrardan başlayalım. Kafanız karışmasın diye. İkinci modelin tamamını yapmaya gerek görmüyorum. Şu dip kurulumunu yaptık mı sanırım yeterli. Çünkü buradaki işlemleri tekrardan izleyebilirsiniz. Vaktinizi de almak istemiyorum. İlk kurulumunu yapalım tekrar beraber. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aynen şu en başta ne yapıyorduysak o şekilde 4 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane ters. Kenar ilmeğinden sonra 4 ters. 2 tane düz. 5 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. 2 tane düz. 1, 2 tane düz. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane ters ve kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrardan kuruyoruz arkadaşlar. Arka sırada bütün ilmekleri ters örüyoruz. Dediğim gibi arka sıralarda hiçbir işlem, farklı bir işlem yapılmıyor arkadaşlar. Örneğin başından sonuna kadar arka sırada hep ters örüyoruz bütün ilmekleri.
Tekrar ön yüzdeyim. Burada yine birinci ve ikinci sıranın tekrarı oluyor. 4, 3 ve 4. sıra. Kenar ilmeğinden sonra 2, 3, 4 tane tersimi ördüm. 2 tane düz. Arada 5 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane düz. 5 tane, 4 tane ters ve kenar ilmeği ile birlikte 5 olacak. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. 3. sırayı tamamladım. Arka yüzde dediğim gibi bütün ilmekler ters. Kamera arkasında da büyük bir parçada denedim arkadaşlar. Onu da şimdi göstereceğim size. Modeli daha iyi anlayacaksınız onu görünce. Daha büyük bir parçada ördüm. Arka sırayı örüp geliyorum. Bakın modelin, yani ikinci modelinde arkadaşlar 4 sırasını örmüş olduk. Temelden nasıl kurulduğunu gördük, başladık. Bunun sonrasında zaten aynen şu ajurlu işlemleri yapacaksınız. Aynı şekilde örnek devam edecek. Daha fazla vaktinizi almaya gerek görmüyorum arkadaşlar. Buradan sonrası zaten şu sıraların tekrarları. Ben büyük parçayı da göstereyim size bakın. Kamera arkasında hazırladım. Model çok güzel bir model. Şöyle göstereyim. Yakından da göstereyim. Modelin arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü bu şekilde. Yapımı çok kolay bir model. Her açıdan kameradan göstermek isterim size. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Modeli iki kere beraber kurduk. Şimdi bundan ne yapabilirsiniz? Birçok şey yapabilirsiniz. Yani hırkadır, bebek örgüleridir, yetişkin örgülerdir. Dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediyseniz beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.